Merhabalar. Bugün Starknet ekosistemi üzerinde Astrali X Y Z testnet'ine katılacağız. Testnet'in ödülleri aşağıda, hemen göstereyim. Az sonra gösterecek olduğum Asteroid'i mintleme beş bin e, C W E Y. Ya bu ödül token'ı. Mürettebat alımında bin tane. Köprüleme yaptığınızda da buradaki token'ları alıyorsunuz. E, içinde bulunduğumuz beş gün içinde on bin tane asteroid mevcut olacakmış. Kişi başı en fazla on tane asteroid alınabilecekmiş. Mürettebatsa yetmiş beş milyon sıvı ile sınırlı olacak şekilde e, sınırsızmış. Aslında belli bir üst band koymuşlar. Buraya kadar çıkabiliyoruz. E, şimdi işlemlere geçeceğim. E, işlemleri yaparken size şunu söylemek istiyorum. İşlemler çok yavaş. İşlemleri yapacağımız ağdan e, önce yapmanız gereken bir işlem var. O da Starkgate köprüsü kullanmak. Buraya MetaMask cüzdanımızı ve e, Argent e, Wallet'ımızda Ethereum cüzdanımızı bağlıyoruz. E, burada Ethereum e, MetaMask'ta bulunan, Layer birde bulunan Ethereum'larımızı Starknet üzerine geçiriyoruz. Şuradan örnek vermek gerekirse sıfır nokta sıfır iki diyorum. Starkgate'e transfer et, transfer işlemi yap diyorum. Onay verdikten sonra yani bir saati bile bulabiliyor. Ben işlemin ne kadar sürdüğüne bakmadım. Çünkü işlemler çok uzun. E, işlemi koyuyorum. İşlem bittikten sonra geliyorum. Çünkü takip edemem. Gerçekten çok uzun sürüyor. E, şimdi bu işlemi gerçekleştirdiniz. İşlem bittikten sonra sonraki adıma geçebileceksiniz. Çünkü e, Starkgate üzerinde size ne lazım? Starknet üzerinde size Ethereum lazım. Şimdi Starknet'te Ethereum gözüktükten sonra Influence sayfasına geldiniz. Hemen şuradan gelelim. Şurayı kapatalım. Şurada account kısmına cüzdanımızı bağladıktan sonra hemen altta Asteroid Filter kısmı var. Bu kısım önemli. Biz en ucuzdan Asteroid mintleyeceğimiz için bin bin beş yüz seçtim ben burayı. Kendilerinin hazırlamış oldukları videoda da burası bin bin beş yüz. Şuradaki kısım çok önemli. Bakın şuradaki cüzdan, en sağdaki cüzdana tıklıyorsunuz. Bakın üstündeki çarpı işareti geldiğinde on kısmını kapatıyoruz ve unown kısmını açıyoruz. Ee, sonradan aşağıya geliyoruz. Şuradaki Open in Table diyerek listeli kısmı açıyoruz. Buradan üstüne bir kez tıklayıp şuradaki kısma gelip bunu mintliyoruz. Bu şu an mintlenmiş. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda. Hemen şurada şurayı mı yanlış yaptım diye bakıyorum. Aslında şeysizleri seçtim. Sahip olunmayan şeyleri seçtim. Şurayı sileyim. Burayı kapatayım. Şöyle yana geçeyim. Şuradan bir tanesini seçtim.
Gördüğünüz gibi geldi. Buradan detail kısmına geldim. Şuradaki purchase kısmına gelip şuradan onay vereceğim. Approve işlemi. Bu benim Asteroid'i mintleme işlemim. Şimdi Argent X'te bu işlem devam ederken hiç bakmayın. Diğer işleme geçeceğiz. Şimdi burası tamamlandı. Bu işlem görmüş olduğunuz gibi devam ediyor yukarıda. Hemen en aşağıya geldim. On Crew kısmı var. Şurada Crew Detail kısmına geldim. Şu an ben de görmüş olduğunuz gibi bir tane Crew var. Şimdi buraya bir tane daha ekleyeceğim. Artıya tıklıyorum. Siz de ilk kez geldiğinde direkt ilkini mintlemiş olacaksınız. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Mesela bir tane pilot seçiyorum. Confirmliyorum. Sonra Survivor olsun diyorum. beş tane özellik seçiyoruz. Bir tanesi mürettebatın ne olduğu, diğerleri de farklı özellikler. Operatör seçiyorum. Buraya ben bu oyunu oynamayacağım. Açık ve net söylüyorum. Ya ben bunu hem ilk başta Royce Hoca'dan listeme eklemişim. Dün de Doğan Hoca e, beni tekleyince videosunu çekeyim dedim. Çünkü ödüllü bir testnet. Ödülü ne kadar değerli olur bilmiyorum. Böyle şeylerde genellikle ben oyun tarafında inanılmaz e, hype'lı bir kişi değilim. Hiçbir oyunda oynamadım şu ana kadar. Şimdi Create Adeline diyorum. Şimdi isim isteyecek bizden. Buna da hatta Royce diyelim. Finalize diyorum. Confirm diyorum. Ödenen miktarı gördünüz. Yine Argent Wallet'a geliyor. Argent Wallet'ta approve işlemini yapacağım. Bunu da yine yukarı attık. Argent'te işlem ne zaman biterse siz de işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Ee, şuradaki mürettebatı görüyorsunuz. Üstüne tıklayalım. Buradan kendi mürettebatınızın özelliklerine bakabiliyorsunuz. List for sale demenin şu anlık bir mantığı yok. Ama list for sale diyebiliyorsunuz. Bizim için önemli olan kısım şuradaki influence'ın kendi e, elimizdeki asteroidleri ve crewmate'leri e, bridge etme kısmı. Şu an burada kendi crewmate'lerim gözükmüyor. E, burada mutlaka sizin crewmate'leriniz gözükecektir. Benim şu an bir tane crewmate'im var. Görüyorsunuz. Yani mürettebatım. Bunu kapatayım. Benim şu an asteroidim de var. Şurada onu da görüyorsunuz. Şuradan trade demek istemiyorum. Aspect'e tıklayayım. Bakayım buradan geçecek mi? Merak ediyorum. Ben bunu şey yapmak istemiyorum. Yani transfer etmek veya e, özür dilerim, satmak veya farklı bir şey yapmak istemiyorum. Ben bunu transfer etmek istiyorum. Çünkü puanı transfer edince alıyorum. CoinGener yazmış. Ben şuradan göstereyim size niye listelemeye gerek yok. Mürettebatı aldık. Asteroid'i mint dedik. Bunları köprülediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi işlem gerçekleşiyor. Köprüleme işlemi de burada listeleme üzerinden değil. Şurada bunun aşağıda linkini bırakacağım. Sayfayı yine yenileyim, belki gözükür. Influence'ın kısmında buradaki Crewmate gözükünce ben bunu Layer birden Layer ikiye geçireceğim. Sonra da Layer ikiden Layer bire geçireceğim. Şöyle bir geri desem ne olur? Şeye döndüm.
Şu an burada bu işlem çalışmıyor bende. Ben bir daha denedim. Burada gözükmüyor. Gözükünce bunları yine aynı şekilde Layer birden Layer ikiye, Layer ikiden Layer bire transfer edeceğim. Benim gözümde işlemler bu kadar. Bu işlemleri yaptığımızda şu an beş gün içerisindeyiz. Bundan sonra beş gün bittikten sonra bir bir aylık daha testnet süresi olacak. Onu da göstereyim size şöyle. Şu an burada görmüş olduğunuz gibi Argent'te işlem hala devam ediyor. Ben az önce Crevmate mint etmiştim. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk beş gün şu anda kişi başı, yani mint edilebilecek asteroid sayısı on. Bu da gayet yüksek. Her asteroide beş bin Sway veriyor. Ayın dördünden sonra, yani dört gün, bu videoyu ayın dördünde, dört Eylül'den sonra izliyorsanız görmüş olduğunuz gibi her mint başına beş yüz asteroid kaz-, her hafta boyunca beş yüz asteroid var ve her hesap bir tane mintleyebilecek. Ondan dolayı sonradan katılmanın çok büyük artısı olmayacak. İlk baştaki ödüller de gayet güzel. İlk hafta ödülleri. Ben videoda elimden geldiğince bildiklerimi ve okuduklarımı aktarmaya çalıştım. Tekrar söylüyorum, ben oyun oynamayacağım. Doğan Hoca'nın da ricası üzerine, beni mentionlaması üzerine videoya çekeyim dedim. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.